Bir dakikadan herkese merhaba. Bu videomuzda Netflix'e bu ay gelen dizi ve filmleri konu alacağız. Şirket tarafından yapılan açıklamalara göre Netflix abonelerini bu ay 7 yeni dizi ve 5 film bekliyor. Filmlerin, dizilerin konusu ne? Hangi oyuncular oynuyor? Gelin birlikte bakalım. 2 Mart'ta yayınlanan En Soğuk Düşman filmi. 1909'daki kutup keşif gezisinin gerçek öyküsünden uyarlanan En Soğuk Düşman, Grönland'ın uçsuz bucaksız topraklarında kayıp bir haritayı arayan iki kaşifin hayatta kalma savaşını konu alıyor. 3 Mart'ta yayınlanan Pera Palas'ta Gece Yarısı. Hazal Kaya'nın canlandırdığı Esra adlı gazetecinin hakkında yazı yazmak için gittiği 19. yüzyıl sonlarından günümüze kadar Mustafa Kemal Atatürk, Agatha Christie, Alfred Hitchcock, Kraliçe II. Elizabeth, Greta Garbo, Zsa Zsa Gabor, Şah Rıza Pehlevi ve birçok oyuncu, yönetmen, siyasetçi, yazarı ağırlayan Beyoğlu'nun ünlü oteli Pera Palas'ta konaklaması sırasında otelin odalarından birinin 1919 yılına açılan bir kapı olduğunu keşfetmesiyle kendisini Mustafa Kemal Atatürk'e karşı düzenlenen bir komployu önlemeye çalışırken bulmasını konu ediniyor. Yine 3 Mart'ta yayınlanan He-Man ve Kainatın Hakimleri dizisi, gölgelerin gücünü keşfeden genç Prens Adam ve kahramanlardan oluşan ekibinin Eternia'yı korumak için ellerinden geleni yapmalarını konu alıyor. 4 Mart'ta yayınlanan Pieces of Her, yaşadığı küçük kasabadaki vahşi bir saldırının gizli tehlikeleri ve ölümcül sırları açığa çıkaran bir kadının annesinin karanlık geçmişine dair parçaları birleştirmesini konu alıyor. 9 Mart'ta yayınlanan Andy Warhol Günlükleri, Andy Warhol'un kişiliğinin ardındaki sırları ortaya çıkarmasını ele alıyor. 11 Mart'ta yayınlanan Formula 1 Drive to Survive, her Formula 1 sezonunda yaşananları belgesel şeklinde ele alıyor. Yine 11 Mart'ta yayınlanan The Adam Project, zamanda yolculuk ederken kazara 2022 yılına zorunlu iniş yapan savaş pilotu Adam Reed'in 12 yaşındaki haliyle işbirliği yaparak geleceği kurtarma çalışmasını konu alıyor. 18 Mart'ta yayınlanacak olan Düşeş ise bir adamın, bir milyarderin boş yazlık evine izinsiz girmesini, fakat kibirli iş adamı ve genç eşinin planladıkları kaçamakla karşılaşınca işlerin kontrolden çıkmasını ele alıyor. 21 Mart'ta yayınlanacak olan Sen Yaşamana Bak filmi, bekar ve çok hasta olan bir annenin oğlunu emanet edebilecek bir adam bulmak için sarf ettiği çabayı konu alıyor. Bridgerton'ın ikinci sezonu 25 Mart'ta yayınlanacak. Dizi evlenmeye karar veren Kont Anthony Bridgerton'ın aradığı aşkı müstakbel eşinin dik başlı ablasında bulunca karşılaştığı sorumluluklar ve skandalları ele alıyor.